Orkestraya da teşekkür ederim.
Of.
Hem çalıp hem okuyabilseydim ya.
Ağzınıza sağlık, çok güzel.
Ben çalıyorum okuyamıyorum.
Ne yapamıyorsun canım?
Çalıyorum okuyamıyorum. Çalarken okuyamıyorum.
Ha, iki işi aynı anda yapamıyorsun.
Ya bağlama bakmaya da gidecektik ama
Ha.
Ha. Ya söyleyebiliyorsun ya çalıyorsun.
kaldı. <laughs>
Sen, sen hiç denedin mi Bediye abla?
Başka bir şey ya.
Yapamam ki.
Yani nasıl bir nasıl bir çalışma?
O başka bir Allah vergisi o.
Şimdi bizim notlarımızda da var. Diyor ki Yudum e, bağlama çalışırken eline eline kum torbası e, bağlardı.
Evet, evet.
Niye hareketlerin sonrasında daha rahat olabilmesi için mi acaba?
Tabii daha seri olsun diye.
Tabii seviyorum.
O kum torbası dediğiniz hani millet şey diyebilir.
Ay kocaman bir şey değil canım, ufak bir şey herhalde.
Ha. Şimdi büyük babama, rahmetli büyük babamın e, doktoru fizik tedavi için e, böyle küçük işte iki kiloluktu zannediyorum. O kum torbası vermişti. Burasına bağlıyordu işte. Fizik tedavide kullanıyordu onu. Ben onu bileğime bağlıyordum. O öyle ağırlıkla çalışıyordum. Tabii faydası da oluyordu.
Sonra o elinden çıktığı zaman diye.
Çıkınca uçuyordu. <laughs> Gidiyordu.
Harika ya, çok
Faydası oluyordu.
Ne güzel bir şey.
çok güzel.
Şu kaşıkları alsan da bize bir hareketlendirsen bizi.
Evet.
Yapacağız da Sümmani beni çok dokunur. Sümmani'nin parçaları.
Çok güzel
Hmm.
Sümmani'nin hayatını biliyor musun?
eserleri.
Tabii ki.
Ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel, çok değerli bir ozanımız.
Çok.
Kavuşamadan öldüler.
Ya.
Zaten hak aşığı onlar. Ee, inanılmaz bir hikayesi var. Ben de Sümmani'nin parçalarını çok severim.
Çok güzeldir. Yani o kadar güzel dile getirmişler işte deminki okuduğum sözlerde de
Okurum.
Ağzına sağlık kardeşim.
öyle.
Şimdi o da güzel.
Hadi sen bizi bir hareketlendir artık.
Evet.
Hadi bakalım.
Ne okumak istersiniz?
Hadi oynayalım. Kaşıkları alalım oynayalım.
Haydi oynayalım. Kaşıkları alalım mı?
Hadi bakalım. Ankara'nın bağları diyelim hep beraber.
Hadi ben Haydi bak.
Nasıl okuyacağız? Çalamayacağız tabii. İp attım ucu kaldı da saranda gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da saranda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Oh.
Atlarda organım var da yün basma yorganım var. Atlarda organım var da yün basma yorganım var. O yar senin deseler de on koyun kurbanım var. O yar senin deseler de on koyun kurbanım var. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zamandır oynuyorsun da kaldıramıyorsun kolları. Hey! Elmayı büke koydum da ağzını büke koydum. Elmayı büke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elimden de boynumu büke koydun. Aldın yarı elimden de boynumu büke koydun. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zamandır oynuyorsun da kaldıramıyorsun kolları.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zamandır oynuyorsun da kaldıramıyorsun kolları.
Fidayda da Ankara'nın fidayda. Beş yüz altın yedirdin bir ayda.
Gitti de gelmedi ne fayda.
Gittiler gelmedi fayda.
Başımı da yedi anam bu sevda.
Oyna!
Bulguru kaynatırlar, aman bulguru kaynatırlar. Serine yayladırlar da, aman serine yayladırlar. Ay. Bize adet böyledir, amanın bizde adet böyledir. Güzeli oynatırlar da, aman çirkin söyletirler. Fidayda da Ankaralı fidayda, beş yüz altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başımı da yedi anam bu sevda.
Fidayda da Ankaralım fidayda, beş yüz altın yedirdin bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda.